Herkese selam. Remzi Ünaldı. Aydın Didim, Efeler Mahallesi'nde saygılarımı, sevgilerimi yolluyorum. iki artı bir, yola yakın, alışveriş merkezlerine yakın, güzel bir konumda bu apartmandan size ben daire tanıtımı olacak dostlar. Asansörlü, geniş bir bahçe kullanım hakkına sahip. Şöyle bir apartmanınızın kapısından içeri girelim. Komple dört tarafı bu şekilde bahçe. Herkesin hakkı var burada. Dostlar çok güzel. Giriş yerimiz, çiçeklerimiz, güllerimiz, ulaşım sorunu olmayan Efeler'de, havadar çok güzel bir konumda, çok güzel bir lokasyonda iki artı bir. Baştan da fiyatını söyleyeyim, iki milyon iki yüz cüzi miktarda bir pazarlığımız mevcut. Ben şöyle bir dört tarafı dolaştırmak ve göstermek istiyorum. Asansörlü olması, köşe konumda olması, ön cephe olması, tek kelimeyle fırsat. Şimdi apartmanımızın içinden girelim. Bu dairemizi tanımaya çalışalım. Bu dairemiz seksen beş metre net kullanım alanı. Birinci katta ön cephe. Çok güzel bir daire dostlar. Asansörümüzü binelim. Birinci katta çıkalım, tanımaya başlayalım. Dairemizin şimdi kapısından girelim ve bu daireyi biz tanımaya başlayalım. Elektriklerimiz yok. Spotlar, ledler hepsi hazır. Çok güzel bir aslında bir görüntüsü var ama tabii ki şu anda karanlık. Ben kapımızı kapatayım. Girişimizin sol tarafında, ben geniş dememe hiç gerek yok. Geldiğinizde göreceksiniz. Bir oda büyüklüğünde banyo, çamaşır makine yeri, klozetimiz, lavabomuz, dolap koyacak yerlerimiz, güneş enerjisinin altyapısı hazır. Her şey hazır. Duşakabin, her şey mevcut. Sıfır daire gibi iki yaşında iskan problemi olmayan, krediye bir miktar uygun güzel bir daireden bahsediyorum. Yerlerimiz laminat. Tabii ki elektriklerimiz olsa çok çok daha farklı gösterdi ama şu yatak odası çok geniş. Ön tarafta balkon. Zaten göstereceğim biraz sonra balkondan da. İç içe olmayan, balkonundan deniz manzaralı güzel bir daireden bahsediyorum. Şu yatak odası da bakın ne kadar geniş. Yine ön cephe yatak odamız. Şimdi geldi sıra salon mutfak bir yerde ama burası sanki ayrı mutfak gibi. Nasıl diyeceksiniz şimdi göstereceğim size. Bir temizliğini yap, gel hemen yaşamaya başla. Bakın dostlar, şuraya bir tane bar masa atsanız burası ayrı mutfak. Çünkü şu salon çok geniş.
Bu daire seksen beş metre net kullanım alanı. Net kullanımdan bahsediyorum. iki milyon iki yüz cüzi miktarda pazarlığımız mevcut. Bu inşaat firması zaten Didim'in en kaliteli, en düzgün inşaatı yapan firmalardan birisi. Ben ne kadar ne desem dahi siz girip görmenizi isterim. Böyle bir yeri. Böyle bir konumdu. Bir daire alacaksınız. iki milyon, iki milyonun üzerinde para vereceksiniz. Ama şunu diyeceksiniz ki Remzi gerçekten de bu daire çok farklı. Evet, çok farklı bu daire. Şimdi balkonumuzu görelim şöyle bir. Duvarlar mermerden patlatma taş yapmışlar böyle, çok güzel. Bakın dostlar. Yatak odası var. Pencereleri bu tarafta. Böyle bir önünde ortak kullanımlı bir bahçemiz var. Bu bahçeden kullanma hakkını sahip. Senin benim de bir şey yok dostlar. Isı pompa yerlerimiz. Gerçekten daire çok güzel. Evet. Asla önü kapanmayacak şekilde buradan da uzaktan da olsa deniz manzaralı, ulaşım sorunu olmayan, yola yakın, alışveriş merkezlerine yakın, merkezi bir konumda iki artı bir asansörlü bir tane daire tanıtmaya çalıştım sizlere. Fiyatımız iki milyon iki yüz, cüzi bir miktarda pazarlığımız da mevcut. Saygılarımı yolluyorum. Remzi Ünaldı.